Merhaba arkadaşlar, deneme sınavımızın çözümleriyle karşınızdayız. on beşinci sorudan başlayalım. Ekosistemde bir canlının yürüttüğü faaliyetlere o canlının ekolojik nişi denir. Canlılar nişlerine göre üretici, tüketici ve ayrıştırıcı olarak sınıflandırılırlar. Buna göre farklı canlı türleri tarafından yerine getirilen hangi ekolojik niş kavramı içerisinde yer alır? Yani ne diyoruz biz niş arkadaşlar? Niş eşittir iş. Yaptığı işler, faaliyetler yani. Mesela ne diyor? Üretici canlıların karbondioksit özümlemesi yapması. Yani bu üretici canlılar arkadaşlar besin zincirinde yaptığı bir iştir yani. Nişidir denebilir. Bazı bakteri türleri inorganik maddenin oksidasyonu ile elde ettikleri enerjiyle A T P sentezlemesi. İşte bu arkadaşlar nedir? Kemosentez olayı arkadaşlar. Bu kemosentez dediğimiz olay nedir bu da arkadaşlar? Üreticidir işte. Üreticinin yaptığı bir iştir bu da aynı şekilde arkadaşlar. E, holozoik canlıların besinlerini katı parçalar şeklinde alıp sindirim sistemlerinde sindirmesi arkadaşlar. Öyle bahsettiği tüketiciler arkadaşlar yaptığı besin zincirindeki iştir bu zaten. Saprofit canlıların hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik atıkları parçalayıp inorganik maddelere açığa çıkarması. Bu nedir arkadaşlar? Zaten ayrıştırıcı olarak ifade edilen madde e, canlıların yaptığı iştir bu da arkadaşlar. Yani saprofitlerin yaptığı iştir diyebiliriz. Dolayısıyla bunların hepsi arkadaşlar zaten üretici, tüketici ve ayrıştırıcıların besin zincirinde yani ekosistemde yaptıkları işlerdir. Evet, on altıncı soruda arkadaşlar normal bir D N A molekülün yapısındaki adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitlerinin sayısı arasında aşağıdaki ilişkilerden hangisi bulunur diyor soruda arkadaşlar. Biz biliyoruz ki arkadaşlar D N A'da adenin timine eşittir. Guanin de arkadaşlar sitozine eşittir ya. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar e, grafiklerde eşit verilmiş olması lazım. Bakın guanin sitozin burada farklı verilmiş olmaz. Guanin sitozin eşit verilmiş. Adenin timin eşit verilmiş. Bakın buralarda. Cevabımız budur zaten. Devamında da arkadaşlar diğerlerinde zaten bunların birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Evet, bir diğer soruda arkadaşlar on yedinci soruda mayoz birde homolog kromozomların ayrılması demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar homolog kromozomlar nerede ayrılıyorlar? Hangi evrede? Mayoz birin anafaz bir evresinde ayrılıyorlar. Anafaz birde. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu ayrılmanın diyor e, ayrılma neyi ger- neyin gerçekleşmesini sağlar diyor. Diyor ki sitokinez birin sonunda kromozom sayısının yarıya düşmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz mayoz birde homolog kromozomlar ayrılıyor ve kromozom sayısı mayoz birde yarıya iniyor. Zaten arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Şu bir tane kromozom eşlenmiş kardeşleri de var yanında. Şu bir de kromozom arkadaşlar.
Bunda kardeşleri var yanında. Bakın kardeşleri ayırırsanız arkadaşlar şunla şunu, şunla şunu ayırıp aynı farklı hücreleri gönderirseniz kromozom sayısı yarıya inmez. Ama şu ikisini ayırırsanız, yani homolog kromozomları ayırırsanız, bunlar homolog gibi düşünün. Dolayısıyla ne olur? Bakın bu hücrede iki tane kromozom varken bunları ayırdığımız zaman oluşan her bir hücrede birer tane kromozom olur. Yani kromozom sayısını arkadaşlar yarıya indiren şey zaten homolog kromozomun ayrılmasıdır. Crossing over ile gen değişimi arkadaşlar bu zaten profaz bir evresinde, yani daha öncesinde oluyor. Bunun homolog kromozomun ayrılmasıyla bir ilgisi yok. D N A miktarının iki katına çıkması zaten bölünmenin dışındaki interfaz dediğimiz evrede oluyor zaten. Bunu da arkadaşlar e, homolog kromozomun ayrılmasıyla bunun bir ilgisi yok diyebiliriz. Bir diğer soruda on sekizinci soruda arkadaşlar bezelye bitkileri kullanılarak aşağıda verilen çaprazlamalar yapılmış diyor. Oluşabilecek diyor genotip çeşit sayısı çoktan aza doğru nasıl bulalım arkadaşlar. Bakın şu çaprazlamada buradan kaç çeşit genotip oluşacak arkadaşlar? Çeşitleri buluyoruz. Tek çeşit, buradan bir çeşit oluşur. Burada ise arkadaşlar bakın büyük A büyük A, homozigot baskın, heterozigot ve homozigot çekinik olmak üzere bakın üç çeşit genotip oluşuyor buradan. Buna baktığımız zaman arkadaşlar burada ne olur? Büyük A büyük A ve büyük A küçük A olmak üzere buradan iki çeşit genotip oluşabilir. Şundan zaten küçük A küçük A olmak üzere tek çeşit arkadaşlar genotip oluşabilir. Şurada bakın arkadaşlar büyük A küçük A ve küçük A küçük A olmak üzere buradan da iki çeşit genotip oluşabilir. Çoktan aza demiş. Bakın demek ki L en fazla olacak. Ondan sonra e, M ve O eşit olacaklar. Ondan sonra diğerleri de zaten K ve N gelecek. Yani denizli olacak. Bir diğer sorumuz arkadaşlar on dokuzuncu soru. Hücre zarından bir maddenin belirli bir yöntem ile taşınma süreci verilmiş. Diyor ki bu taşınma ile ilgili diyor hangileri doğru olmayabilir diyor. Hücre zarından geçemeyecek olan büyük molekülün geçişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada salgı kofulu gelmiş hücre zarıyla birleşmiş ve e, hücre zarından geçemeyecek olan büyük molekül ne oluyor bu sefer? Bu şekilde arkadaşlar dolaylı olarak yani egzositozla dışarıya atılıyor. Yani bu maddenin hücre zarından geçemeyeceği kesindir arkadaşlar. Geçebilseydi zaten difüzyon, aktif taşıma falan kullanılabilirdi. Maddelerin taşınım yönü yoğunluk farkına bağlı değildir diyor. Difüzyon, ozmoz, aktif taşıma arkadaşlar yoğunluk farkına göre gerçekleşir. Yani önemlidir onlar için ama endositoz ve egzositoz olaylarında arkadaşlar bu egzositoz zaten yoğunluk farkının arkadaşlar bir önemi yoktur.
Diyor ki hücre dışına atılan diyor salgı boşaltım kofularında bulunan atıktır diyor. Arkadaşlar bu sindirim enzimi olabilir veya başka salgı olabilir. İlle bunun böyle bir boşaltım atığı olduğunu söylemek arkadaşlar çok doğru olmaz. Bunu kesin olarak söyleyemeyiz. Maddenin atılması sırasında yüzey, hücre zarının yüzeyinde büyüme oluyor. Değil mi? Bakın şu arkadaşlar, bakın şu yüzey ne yapıyor? Burayı eklemiş oluyor şöyle. Dolayısıyla arkadaşlar demek ki bakın şu kadar daha bu hücrenin yüzey alanı artmış oluyor. Bunu da söyleyebiliriz. Madde geçişinin sağlanması için hem enzimlere gereksinim duyulur hem de A T P harcanır. Arkadaşlar endositoz olsun, egzositoz olsun, bunlar hem enerji harcanır bu olaylar sırasında hem de enzimler kullanılır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ökaryot hücre yapısına sahip kitin yapılı çeperi olmayan tek hücreli ve çok hücreli canlılardan oluşan bir alemdir diyor. Verilen diyor canlı alemindeki herhangi bir tür için hangisi doğru olamaz? Önce arkadaşlar bu alemleri bir hatırlayalım isterseniz. Prokaryot ve ökaryot diye arkadaşlar biz e, alemleri de ayırmıştık ikiye. Ökaryot. Prokaryotlar arkadaşlar biliyorsunuz bakteriler, ondan sonra ve arkelerdi. Ökaryotlar ise arkadaşlar neydi? Protist alemindeki canlılar, ondan sonra mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemindeki canlılar. Bitki ve hayvan. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Diyor ki kitin çeperi olmayan, yani mantar olmadığını söylüyor bize. Tek hücreli ve çok hücreli canlılardan oluşan bir alemdir. Arkadaşlar bitki zaten tamamı çok hücrelidir. Hayvanlar da aynı şekilde çok hücrelidir. Yani bunun protist aleminde bir canlı olduğunu anlayabiliyoruz. Burada arkadaşlar protista içerisinde kimler var hatırlayın? Amip, öglena, paramesyum, işte sporlar vardı, cıvık mantarlar vardı, algler vardı falan filan. Arkadaşlar burada eşeyli ve eşeysiz üreyen canlılar bulunabilir. Parazit işte plazmodium filan, işte bazı amipler parazittir değil mi? Bazı kamçılar parazittir filan. Bunlar da arkadaşlar söylenebilir. Klorofile sahip olma öglena da var. Aynı zamanda algler var burada arkadaşlar. Bunlarda klorofil pigmenti vardır. Yalancı ayak oluşturabilen arkadaşlar burada cıvık mantarlar var. Bazı mineralleri oksitleyerek A T P üretmek arkadaşlar. Oksitlemek, inorganik maddeleri oksitlemek ne demek? Kemosentez demek arkadaşlar. Dolayısıyla kemosentez yapan canlılar biliyorsunuz bakteri ve arke grubunda. Yani sadece prokaryotlarda görülebilen bir olay olduğu için arkadaşlar bu protist aleminde böyle bir olay gerçekleşmez diyoruz. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.